Nerede bu kuşlar ya? Arap. Bu da uçuyor. Oyunlu, o da oyunlu.
Yani uçurdun. Duman killerle bağı var mı abi?
Var. Bunu o deminki erkek vardı ya.
Evet.
İkisini ben uçurdum.
Evet abi.
Uçuracaktım tekrar. İşte buraya getirdim.
Hmm.
Bunlar üçer yaşında aşağı yukarı.
3 yaşında. Nasıl uzun gidenler bunlar mı abi?
Ha, uzun giden. Burada kısa giden şu var.
Hangisi beyaz?
Erkek var, erkek. Bak ötüyor, kovalıyor ya.
Perçemli mi? Evet.
He.
Duman perçemli.
O zaten benim kuşlardan değil o.
Kısa gider dediğin kaç metre oynamış sana?
Ya yine
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
aleykümselam, gel oğlum. Kapılar açık. İstersen kapat orayı.
Maşallah büyümüş olan ha. Kısa gidiyor dediğin kaç metre mesela Cavit abi?
3-4 taklayla gidiyor da ya kişiye göre metre değişiyor ya.
Evet. Fazla abartmayayım diyorsun ha.
Tabii ya.
Seni mesela uzun gidiyor dediklerin ne kadar gidiyor? Bina iki götürüyor mu?
İki binayı sıyırır, üç binayı sıyırır ya.
Uzun gidiyor dediklerin değil mi?
Ya.
O ilk baştaki erkek hangisiydi? Düz olan erkek şu değil mi? Uzun gidiyor dediğin.
Ya bunlar hep uzun gider.
O. Evet.
Ve işte bazen
Ama sefer sayıları, yerlerin hakimiyeti, inişleri.
iyi yerlerine hakimiyet falan şey açtıktan sonra onları sık takladan çıktıktan sonra o
Evet. Maşallah. Buradan bir 15 tane alacağız değil mi abi?
4 tane beyazı alacağım mesela. Araba alacağım beyazlar nedir onun adı?
Evet.
Bu uzun gidenlerden ya bana kalacak burada. Yavru kalacak.
O bırak.
2-3 tane yavru kalacak. Bak şu yavru kalacak.
Evet.
Valla kimse para vermez ona mesela.
Yavrular istiyorlar şimdi. <laughs> Neyse.
Anlatabildim mi?
Evet.
Ondan sonra şu perçemli yavru var.
Hmm.
O perçemli yavru zaten bunun uzun gidenin yavrusu.
Hmm.
Kapı kapalı mı?
Kuşlar çok güzel arkadaşlar. Eski dumanlar, eski karakiller. Bakın.
Bunlar hepsi bir beyaz
Evet abi.
şey,
Merhaba kardeş. Beyazların oyunu nasıldı? Cavit abi.
beyazlar ya bunlar kadar uzun gitmiyor beyazlar da.
Hmm.
Beyazlar da iyi. Hem takkaları da iyi. Oyunları da fena değil. Gezişleri güzel.
Kaç tane mesela yapar bir uçuşta?
Bunlar çok seferli de seferleri kısa biraz.
Hmm. Çalışkanlar ama kısa seferli.
He, fazla uzun değil. Bunlar kadar uzun değil.
Hmm.
Ya şey, neydi onun adı? İlhami'ye götürdüm vallahi. Hasan vardı benim ortanca oğlan. 1,5 milyar dişiye verdiler. 500 de ona verdiler. 2 milyar verdiler. Sonradan ben kızdım, hepsini aldım geldim.
Ama onlar izliyorlardı değil mi o zaman? Uçarken izliyorlardı ama.
Ya izlemediler onlar da izleyecekti mesela yavruyu ben şu yavruyu uçuruyordum o zamanlar.
Öyle mi? He. Erkeği mi?
Erkeğe. Onun eşi de kaybetti. Sık taklada kuşçu çok orada biliyor musun?
Evet.
Bitişik ya.
Hmm.
Gözünle görürsen indiği yeri sahip oluyorsun.
Yoksa yok.
Yoksa yok gidiyor. Ne kuş?
Bu uzun oynayanlar nereden geldi böyle? Nasıl oldu?
Ya biz <clears throat> iki tane kirli erkek soktuk dişilerin arasına, benim kuşların arasına.
Hmm.
Aslı bunlar gök, sarı eski alalar vardı benim.
Hmm.
Bak şimdi ben sana buradan göstereyim onları. Ben onları ondan aldıydım yavru. İki tane işte yabancı kuş koyduk. Ondan sonra kuşlar uzadı fişekleri.
Hmm.
Fişekler.
Şu koyu kirlilerden sonra diyor ne?
He, bunlardan sonra uzadı fişekleri.
Hmm. Maşallah bunlar da kuş güzeli.
Bak. Bak perçemler de vardı. Perçemleri falan hep verdim bedavadan.
Hmm. Sen zaten öyle kuş satmayı sevmezdin, öyle şey yapmazdın ya.
Ben parayla vermezdim de bunları da yani artık çok emek sarf ettim ben bunlara ya.
Evet.
4 senemi aldı orada ben uçurdum.
Evet. Evet.
Hani hoşuma gitmeyeni deme, öyle demek düşüyor da hoşuma gitmeyeni verdim, dağıttım veyahut da.
Evet. Bunları eleyip ayırdığın kuşları.
Çok. Ayırdığım kuşlar bunlar.
Hmm. Bu takka perçem en eski kuşum mu değil mi abi?
Hı. He.
Eskilerden takka perçem. Eski beyazlardan.
Bak. Bunlar böyle hep dağıttım.
Hmm.
Eski kuşlar bunlar.
Eledin eledin.
Eledim. Yani parayla da vermedim ha.
Evet.
Sevdiğim arkadaşlara verdim, sahip olun.
Evet.
Çünkü nasıl kuş vurursan vur oynamam demiyor hayvan.
Evet oynuyorlar.
Oynuyor.
Şu beyazın ana baba bu.
Hmm.
Düz beyaz var ya, onun ana baba bunlar.
Evet. Düz beyaz yeni yeni başlamıştı diyor ha?
2-3 taklayla çıkıyordu.
Yazın mı uçurdun onu?
İşte bu yazın uçurdum.
Hmm. Evet.
Şeyde takkalı erkek de şu erkek herhalde. Erkek mi? Orada erkek orada.
Erkek o. Erkek bu.
Bak sarılar bak görüyor musun? Bunları ben hep hediye verdim arkadaşlara.
Hmm. Bulunmaz.
Tevsiyediklerime.
Bulunmaz şimdi bunlar.
Zaten asıl ana bu.
Hmm.
Yani rengiler bozuk olduğuna bakma sen yani.
Hep eski sarılardan geliyor değil mi kuşlar?
Bak bu gökleri mesela bir arkadaşa verdim. Hep o sarıyla, deminki sarıyla bunlar kardeş.
Hmm. Evet.
Bunlar üçü bir kardeş zaten. Dört taneydi, biri öldü.
Bunlar zaten Kırıkkale kuşuna dayanıyor değil mi özü?
Her Kırıkkale.
Kırık.
Ama buradan gitme Kırıkkale'ye yani.
Ankara'dan gelme.
Baksana bak sarılara bak. Bunları ben hep dağıttım böyle.
Evet, evet.
Sevdiğim arkadaşlara verdim. Bedava verdim. Hiç beş kuruş para almadım.
Evet abi.
Ya giderken dönüyorlar. Yolda giderken dönüyorlar.
İyice uçurmayınca sıkabiliyor.
He, uçmayınca hem de hiç uçmadan yani.
Evet. Evet.
Kümeste söktüler oyunları. Bak beyazlar bunlar. Bunları hep hediye verdim. Bir şu erkek burada.
Hmm. Tak kafesine zaten.
He burada. Bak şu bu şuradaki dişi.
Evet.
Getirdim öyle onu buraya.
Hmm. Şu dişi. O da uçmuş abi.
He o dişi. Uçurdum ben onu. Bunu bak o dişiyle şu dişi kardeş zaten.
Hmm.
Bunlar kardeş.
Evet.
Daha orada da var kardeşleri. İki tane de orada var.
Hmm. Şu da büyük baba erkek diyor.
Ha, en şeyleri bu kaldı. Yaşlıları.
Evet.
O dişiyle iki dişinin babası bu.
Hmm. Arkadaşlar Cavit abim Sincan'ın eski büyüklerinden, eski kuşçularından amcamız olur kendisi. Kuşlarından bir 15 tane aldık. Yeri bayağı daralmış. Bina yapıldığı için önünde de uçuramıyor. İnşallah bunları sizle paylaşacağız arkadaşlar. Güzel hayvanlar, eski kan kuşlar. Hem çalışkan kuşlar, uzun oynayanlardan da çıkartmış aralarından. Emeklerine sağlık. Bir 15 tane kuşunu aldık arkadaşlar. Nasip olursa inşallah sizinle paylaşacağız. Şimdiden hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yayını kaçırmayın beyler. Güzel kuşlar çıkaracağız inşallah.
Şu an aldın mı lan şeyi?
He, videoya çekiyordum.